Kağıdına hep aynı süre bakar. Sonra bakışını çevirirse birine şaşırtmak içindir. Başlarda oyunu hep bilerek kaybeder.
Boş ver onları Şebo. Gerek yok onlara. Ben bugün çok şanslı hissediyorum kendimi. Korkma Şebo. Ben yanındayım. Korurum seni. Hadi git şimdi bana bir viski al.
Bir viski alabilir miyim?
Ben yardımcı olayım.
Zıpkın gibi olmuşsun koçum benim.
Bade. Gitti.
Niye?
Bize kim dayanır oğlum?
Aman kendileri kaybeder. Ben tam intihar ediyordum.
Ha. E gelmeden arasaydım keşke.
Estağfurullah abi, buyur. Mermi bol.
Sağ ol. Arkadaşlar telefon etti. Rica ettiler, bir yere gitmem gerek.
Ay o arkadaşlar. İnsanın kendine ayıracak vakti olmuyor.
Değil mi?
Kaç bilen bu?
Tam senin beden. Tebrikler Ali abi.
Sağ ol kardeşim.
Hoş geldiniz beyler.
Beni oynarken pek göremezsiniz normalde. Ama son gelişmelerin ışığında dedim ki kendi kendime, yeni bir deste açıp oyunu baştan oynamanın zamanıdır. Ramiz abinin yanında kim var görmenin,
Ha, iyi bak.
yeni oyuna yeni koşullarla adapte olmanın zamanıdır dedim. Yalnız önce herkes kimin nerede oturduğuna iyice bir baksın. Bundan sonra böyle mi oturuyoruz Ramiz abi?
Ben onu bilmem ama ben burada her zaman senin karşında kurulacağım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Tamam. Da nesine?
Bu birlikte ilk oyun. Son oyun sahip olduğumuz her şey üzerine olacak. O zaman şimdiden neleri kaybetmeye hazırız bir işaretleyelim derim. Bizim için paradan değerli bir şeyler koyalım ortaya.
Ne mesela?
Annem evleneceğim kadına verirsin diye vermişti. Eskiden intikam için taşıyordum. Ama şimdi benim için umut demek. Benden önce bir ailem olduğunu, benden sonra da bir ailem olacağını söylüyor.
Bayılırsın böyle şeylere. Koy ortaya bir 100 binlikle doğru dürüst oynayalım. Ne yapayım bu paslı yüzüğü? Hı? Ömer askerdeydi. Eyşan'la ben çalıştığımız kumarhaneden yürüttük bunu. Cehenneme giriş kapım bu benim.
Bu babadan kalma sürmene bıçağım. Ama hikayesini başkasından dinlemek gerek.
Derler ki yıllar önce 12 yaşında bir çocuk fırına ekmek almaya gitmiş. İki serseri bunun ekmeğini elinden almaya çalışmış. O da bu bıçakla deşmiş onları. İlk leşini o zaman sermiş yere.
Hikaye böyle gider de aslı nedir bilen yok.
Senin paradan değerli bir şeyin yok mu ortaya koyacak?
Bu yüzük senin için umut değil Ezel. Sen bu yüzüğe her baktığında dünyanın senin ayaklarının altında nasıl kaydığını görüyorsun. Ve ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kenan Selma, 1981, sonsuza dek.
Dayın her şeyi anlatmamış sana. O benim için ne demek biliyor musun? Hiçbir zaman bir ailem olmadığı ve hiçbir zaman olmayacağı demek. Başlayalım mı oyuna?
Ay, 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 ay.
Yenişemiyoruz. Ne bekliyorduk ki?
Bu masadan kalkınca Kenan, merak etme, yenişeceğiz.
Bu masada da yenişeceğiz, merak etme.
Nasıl olacak o Cengiz? Burada gördüğün kimseyi satın alamazsın artık. Adil bir oyunda bizi nasıl yeneceksiniz?
Duydum ki dayının gözdesi değişmiş. Belki sen de bize katılırsın.
Ben de duydum ki kendi adamlarını devirip yükseliyormuşsun. Sıradaki kim? Kenan mı?
Sevgili Eyşan mola vakti geldi diyor. Kendisi büyük bir nezaket gösterip bu akşam bana eşlik ettiği için onu kırmam mümkün değil. Müsaadenizle.
Eyşan. İyi gidiyoruz değil mi? Kenan'la toparladık bayağı durumları.
Hı, şahaneyiz.
İyi o zaman. Bu ayarda tutalım. Daha fazla abartmayalım değil mi?
Bilirsin Cengiz, benim sağım solum belli olmaz.
Sağ ol.
Hadi abi. Onlar kaybeder.
Ben lavaboya gideyim.
Şebnem. Bekliyorum Sincap.